otuz bir Mart bizim için bir bitiş değil, aslında bir dönüm noktasıdır. otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerinde de Türk milleti yine sandığı vesile kılarak mesajlarını siyasetçilere ulaştırmıştır. Sonuçlardan bağımsız olarak bu seçimin galibi öncelikle demokrasimizdir, milli iradedir. Hangi siyasi görüşe mensup olursa olsun seksen beş milyonun tamamıdır. Seçim maratonunda kazanan adaylardan önce Türkiye olmuştur. Milletimiz olmuştur. Uğruna ağır bedeller ödediğimiz demokrasimiz olmuştur. Bugün AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na oy verenlerle birlikte demokratik haklarını kullanarak sandığın gücüne güç katan herkes kazanmıştır. Ben de deliler gibi aşığım sizlere. Bu yolu beraber yürüyeceğiz. Kim ne derse desin. Buradan siyasi parti fark etmeksizin iradesini serbestçe sandığa yansıtan tüm vatandaşlarıma içtenlikle teşekkür ediyorum. Yüksek sorumluluk bilinciyle mesai harcayan seçim kurullarımıza, sandık görevlilerimize, emniyet mensuplarımıza da samimi teşekkürlerimi iletiyorum. Kardeşlerim, gecenin bu saatinde sandık kurullarında görevlerini yaparak buraya gelen siz değerli kardeşlerime ayrıca şükranlarımı ifade ediyorum. Belki de şimdi sahura kadar evde dertleşeceksiniz. Hasbihal edeceksiniz. Ondan sonra sahur, sahurla beraber yarın okullar tatil, yola revan olacaksınız. Seçim sonuçlarının ülkemize, milletimize, şehirlerimize, mahallelerimize ve köylerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Aziz milletim, sevgili kardeşlerim, otuz bir Mart seçimleri son yirmi iki yılda girdiğimiz on sekizinci sandık imtihanımız oldu. Hep başardık. Başararak geldik. Evelallah bundan sonra da başararak yola revan olacağız. Ben sizlere inanıyorum. Ve bu yolda sizlerle inşallah bizler kazanarak yine devam edeceğiz.